Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sapanca'dayız. Sapanca Gölü'nün kenarındayız. Şöyle sizlere göstereyim. Burası harika bir yer. İnsanlar böyle göl kenarına gelip burada hem dinlenip hem göle girip hem de piknik yapıyorlar. Şöyle sizlere göstereyim istedim. Göl suyu şu anda çok sıcak. Hava bugün o kadar sıcaktı ki göl gerçekten sıcacık. Onun için herkes gölün kenarında hem pikniğini yapıyor hem göle giriyor. Keyifli bir şekilde vakit geçiriyor. Saat şu anda akşam 7 gibi. Hava birazcık serinlemiş gibi, sakinleşti daha doğrusu. Çok sıcaktı. Sapanca çok güzel bir yer. Yemyeşil doğasıyla, göl manzarasıyla, gölüyle harika bir yer. Gelmek isteyenler için çok güzel bir ilçe diyelim. Sapanca Gölü denize girmek istemeyenler için ya da denize gitme fırsatı bulamayanlar için çok güzel bir alternatif.
Aynen, bazen öyle yalnız.
Yakında oturup buraya günübirlik gelip göle girebiliyorsunuz. Pikniğinizi yapabiliyorsunuz. Harika bir yer. Ben çok seviyorum. Buradan tavsiye ediyorum gelmek isteyenler için. Siz de görüyorsunuz. Herkes halinden çok memnun. Göle girenler, pikniğini yapanlar, ızgarasını yapanlar. Herkes çok mutlu, çok keyifli. Bugün de Sapanca'yı gezelim dedik.
Daha önce hatırlarsanız takipçilerim <clears throat> Sapanca'ya yolculuğumu video olarak atmıştım ben. Ama devamını getirememiştim. Bunun devamı olarak düşünebilirsiniz bunu. Güzel bir seçenek olur sizin için de göle girmek, bu temiz havayı solumak. Tavsiye ediyorum, gelin, görün, pikniğinizi yapın. Göle girmek isterseniz göle girin. Çok güzel bir seçenek. Denize uzak gelenler için böyle bir alternatif var. Sapanca'ya geldiğinizde hem doğa turizmi olarak, gezmesi olarak, ardından göl sefası olarak harika bir yer. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Buyurun, gelin siz de. Burada Sakarya Büyük Belediyesi'nin herhalde çay bahçeleri var ileride. Aslında burada göle girmek yasak diye <laughs> yazıyor tabelalarda ama gördüğünüz gibi herkes girebiliyor burada. Açılmamak şartıyla isteyen istediği kadar girebiliyor. Bir de gölü yakından bakalım. Karşı tarafları da görüyorsunuz. Karşı taraf yemyeşil. Çok bir yerleşim alanı yok şu anda gördüğünüz yerde. Her taraf yeşil. Şöyle size göl kenarına gidip gölü de göstereyim. Tabii göl olduğu için bayağı bir toz toprak toplamış göl kenarı. Biraz kirlenmiş oluyor tabii ama su şu anda harika, sıcacık. Burası böyle ama ileriki taraflarda gayet su çok güzel, temiz.
Böyle göle neşeyle giren insanlar, yüzen insanlar. Harika bir yer. Buyurun gelin. Alternatif seçenek. Denize gidemeyenler, girmek istemeyenler için göl suyu harika. Evet arkadaşlar. Bu videom da bu kadar olsun. Beni takip etmeyi unutmayın. Beni takip edin. Videolarımı izleyin. Attığım videoları beğenirseniz çok sevinirim. Lütfen beni takip edin. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.